Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Belki de birçok insan e, şu anda buna hasrettir. Evet. İnşallah e, başlangıç görüntümüzü sevmişsinizdir diyerekten kayıtımıza başlıyorum. Şu anda bu şekilde bir yine ormanlık alandayız. Şu şekilde göstereyim. Kayıtımıza bu şekilde başlıyorum diyorum ya, yer yer kar var. Hatırlıyorsunuz geçenki bu bölgeye geldiğimizde üzerimize kar yağmıştı. Şimdi bu alanda bir arama yapacağız. Aramaya başlamadan önce bir e, kayıt başlattım. E, yer tespiti yaptıktan sonra sizlerle e, paylaşacağım. Yani o, o şekilde kayıta başlayacağım. İlk almış olduğum değersiz sinyali her zaman değerlendiririm arkadaşlar. Bu çivi de olabilir. Ne olduğu hiç önemli değil. Yani değersiz demir bile çıkacağını bilsem ilk sinyali değerlendiriyorum her zaman. Genelde böyle bir prensip veya böyle bir anlayış oldu bende. İlk çıkacak paslı bir çivi olsa bile onu çıkartıyorum. Şimdi e, başlayalım. İnşallah nasibimize güzel şeyler çıkar da bunları sizlerle paylaşırız. Kar güzel dediğim gibi. E, keşke bu zamanlarda bu alanlarda gezemesek. Yani o denli kar yağsa da ülke topraklarımız biraz daha bereketlense. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk sinyali değerlendiriyorum dedim. Duyuyorsunuz. Karışık bir şey var arkadaşlar. Değersiz metal. Onu söyleyebilirim. Tam şu nokta. Bak. Tam bu nokta. Evet. Bakın tam bu noktada çıkmış. Evet. Şöyle denememize başlayalım. Bakın.
Evet. Sesi biraz daha açıyorum arkadaşlar. İlk bulmuş olduğumuz değersiz bir demir. Biraz okucu görüntüsü olsa da arkadaşlar sıradan bir e, paslanmış demir. Bu şekilde kaya alanları eski insanların yağmurlarda korunacağı alanlardır ve bu tip yerlerde de e, yani dökülme, düşürülme, tek tekçilik diye söylediğimiz e, malzemelerden bulabilirsiniz. Bu sikke olabilir e, veya başka bir şey. Buna bilemiyorum ama şu şekildeki, bakın şu şekildeki alanlarda bunu bulabilirsiniz. Yani şu değerli bir metal arkadaşlar. Evet. Şu noktada e, nesnemiz var. Bir çıkartalım. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar. Yani ilk baş metal olarak algıladık ama bu görmüş olduğunuz taşta bir şeylik var arkadaşlar. Evet. Taş kırmızı. Evet. Taştaki ötmesinin sebebi de bu taşın içinde mineraller yoğun olarak bir araya gelmiştir. Hani e, dedektör sinyal verdi işte üç metreye kazdık kazdık bir şey çıkmadı diyorsunuz ya. Bunun en büyük sebebi şu görmüş olduğunuz taşın içine yoğun bir şekilde minerallerin girmesi. Şu anki görüntü güzel arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, güzel bir görüntüye benziyor. Değerli bir sinyal. O yüzden bu taşı alıyoruz. Bakın şimdi sinyale bakın.
Evet. Evet. Güzel bir taş arkadaşlar. Bir altın görüntüsüyle benziyor ama şu an nerede kırık yerimiz? Evet. Bakalım içinden neler çıkacak bilmiyorum ama yoğun şekilde eğer ki şunu söyleyebiliriz, değerli bir metalse içindekilerden alabiliriz ama gereksiz bir e, mineral yoğunluğuysa zaten işimize yaramaz ama almış olduğumuz sinyal değerli bir sinyal. Yani demir sinyal olsaydı bize zaten e, sıfır dört olarak bunu belirtecekti. Taşımızı alalım. Burayı kapatalım tekrardan. Belki dediğim gibi altın olabilir. Çok zor bir ihtimal. Bakın çok zor bir ihtimal çünkü dereceler, sayısal verilere baktığımızda altın değil. Ama e, şey olarak bir değerli metal olduğu kesin. Mineral olarak. Evet, devam edelim. Şimdi şu noktalara dereceleri göstermek istiyorum. Tabi yansıma var. Karışım bir malzeme. Yine değerli bir sinyal. Bunu almak istiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tam neredeyse bir karış falan mesafe. Evet, topraktan çıkarmışız arkadaşlar. Şu anda kameramızı ötüyor. Evet, avcumuzda. Şu taşa ötmüyorsa evet. Evet arkadaşlar. Ne olduğunu çözmeye çalışıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi. Yine bir değerli parça diyebileceğimiz parça. Ee, günlük kullanımda eski dönemde kullanılan bir şey olabilir. Şu anda ne olduğunu bilmiyorum ama değerli bir sinyal. Bakın bu kadar küçük bir nesneyi güzel yakaladı. Evet. Bunu da kutumuza atalım. Az bir ihtimal. Bakın burada bir sinyal var. Değersiz bir sinyal. Şöyle kayanın altına doğru. Bakın. Var ama değersiz arkadaşlar. Bu muhtemelen bakın yukarıda ayrım yapamıyor. Yani bakın cihazın veya cihazların topraktaki bakın havadan algıladığını düşünün. Bakın şu anda demir olarak algılıyor. Şu anda değerli. Evet, şu anda burada arkadaşlar. Toprağı neredeyse. Evet. Aşağıya da bakabilirsiniz düşerse. Evet.
Şu anda net görünmüyor. Şöyle yan vereyim. Athena'ya benzeyen bir görüntü arkada. Neredeyse e, sikkelerin tamamında Athena vardır arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet. Güzel mesafe. Evet. Şu devrilmeden sallıyoruz. Evet. Bulduğumuz malzemeleri şöyle dökelim. Evet. Şu görmüş olduğunuz gibi bir sikke, bir e, demir parçası. Şu anda yaklaşık iki saat aramamızın sonucunda bu görmüş olduklarınızı bulduk arkadaşlar. E, şu görmüş olduklarınız bir, iki ve üç. iki saatte üç tane demir, yani üç tane metal, bir tane de taş çıkardık. Taş çantamda. Tekrardan çıkar, e, tekrar koymak istemiyorum. Onu da kıracağız arkadaşlar. İçindeki mineral olanına bakacağız, ne olduğuna. Bugünlük bu şekilde arkadaşlar. E, diyorum ya, yeterince zaman harcadık. Yine akşam üstüne yaklaştık. O yüzden fazla bekletmeden kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.